Gizli operasyonlar, sıra dışı istihbarat eşyaları, zorlu görevler, tehlikeli maceralar. Tüm bunlar istihbarat servislerini ilginç ve dikkat çekici yapılar haline getiriyor ancak bir yandan da bu yapıların son derece gizemli olmasına sebep oluyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkezi İstihbarat Teşkilatı, CIA, dünyadaki en bilindik fakat en gizemli istihbarat yapılarından biri. CIA tarafından kurulan müzede en az teşkilatın kendisi kadar dikkat çekici ve gizemlerle dolu. Müze, Virginia'nın Langley bölgesinde bulunan CIA merkezinin içerisinde yer alıyor. Ancak müze ziyarete açık değil, yalnızca CIA çalışanlarının ve resmi ziyaretçilerin müzeye girmesine izin veriliyor. Fakat CIA'nin 75. yılı dolayısıyla düzenlenen koleksiyon çerçevesinde bir grup gazetecinin müzeyi ziyaret etmesine izin verildi. Böylece CIA müzesinde yer alan onlarca ilginç nesneden hiç değilse bazıları gün yüzüne çıkmış oldu. CIA müzesinde 600 farklı nesne sergileniyor. Bunların arasında içerisinde kamera bulunan sigara paketleri ve gerçekte birer patlayıcı olan içki kadehleri gibi Soğuk Savaş yıllarından kalma casusluk eşyaları da var. Bununla birlikte CIA tarafından yakın dönemlerde gerçekleştirilen operasyonlara dair detaylar da müzede yer alıyor. Usam Bin Laden ve El-Kaide lideri Eymen el-Zevahiri gibi isimlerin yaşadığı yerlerin üç boyutlu modelleri de müzede sergilenenler arasında. Müze direktörü Robert Z. Bayer, üç boyutlu modellerin operasyonların planlanma aşamasında oldukça faydalı olduğunu belirtiyor. Ayrıca bu modeller operasyonların siyasilere anlatılabilmesi için de kullanılıyor. Müzenin ilk bölümü CIA'in kuruluşundan 11 Eylül 2001 saldırısına kadar kronolojik olarak terörle mücadeleye odaklanıyor. 60'lara da okyanus zemininde kaybolan bir Sovyet denizaltısını ele geçirmek için düzenlenen Azor projesi bunlardan bir tanesi. Operasyonda kullanılan kıyafetler, gündelik eşyalar, hatta operasyona katılan CIA direktörünün kullandığı peruk bile bu bölümde sergileniyor. Bunun dışında Y-79 yılında İran'da kaçırılan diplomatları kurtarmak için hayata geçirilen sahte film çekme operasyonunun detayları da müzede anlatılanlar arasında. CIA yetkilileri müzedeki nesnelerin sosyal medyada paylaşılması için çalışma yaptıklarını belirtiyor. Ayrıca bazı objelerin